Ekip hep tamamlandı. Anne, öbür anne. Nereye gidiyorsun kızım? Ha? Yeni gitmeye hazırlanıyormuş. Bakın şöyle tarif edeyim. Tamam, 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 tamam. Ne oldu? Kızım. He. Gel. O da annenin sıpaları. Karın altından çıkardığımız var ya. Şunu. Bu da yukarıya gidiyormuş. Beni görünce döndü. Bu nereye gidiyor biliyor musunuz? Okula gidiyor şimdi. Okuldaki tek yavrusu var ya, ona gidiyor. Beni görünce döndü. Onu da şöyle izah edeyim. Ha, sen beni götür diyorsun, tamam. Ee... <laughs> Dur. Ee, şimdi anlaşıldı olay. Şimdi normal <laughs> yerleşim merkezi, tamam dur bir laf anlattır. Şimdi yerleşim merkezi o taraf. Yani okul da o taraf. Şimdi bu demek ki bu yoldan gidiyor, burayı biliyor. Biz bu e, karşıdaki şeyler var ya, onun arkasından bulduk tek yavru, siyah yavruyu hatırladınız mı izlerken? Ha. Demek ki buradan götürdü. Orada unuttu. Bunu yani kaybetti orada. Biz onu orada bulduk. O tek yavrusu da şimdi okulda. Şimdi yine bak bu taraftan gidiyormuş. Beni görünce döndü. Yazık ya. Yani buna üzülüyorum. Buna üzülüyorum. O tek bebeğine oraya gidiyor. Şimdi diyeceksiniz ki o bebeğini al buraya getir. Şimdi bebeğini alsam getirsem yine ar- arkasına takılsa bu defa belki kaybolacak. Anladınız mı? Gel. Bak. Allah'ını seviyorsunuz. Önce Allah bunların, bunlar sizlerin sayesinde hayatta dağlarda. Anladınız mı? Al hepsi geldi bak, birbirlerine karıştı siyah. Sen hadi bin arabaya da gezdireyim seni. Gezdireyim. Gezdireyim seni hadi. Heh. Heh. Bak, bak hepsi birbirine karıştı şimdi, anladınız mı? Ben anneyi görünce çıkayım istedim. Şşt, bak bak bak. O da bizim şey. Bak bak bak. Görüyor musun? Ne oldu? Şşt! Oh! Şşt! Öyle birbirlerine saldırmazlar arkadaşlar. Böyle bir şey du duellosu yaparlar. Bakın. Gel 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 gel. Gel gidiyorum bak, gidiyorum ben, gidiyorum gidiyorum. O sonradan atılan bir tane bak sarı var. Onu çok sevmezler böyle. Heh. Gel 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 gidiyorum bak gel. Gel gidiyorum gel. Gel. Şşş. O bizim şey hatırlıyorsunuz değil mi? <laughs> He. He. Önce Allah hepsinin şuradaki anneye bak, annedeki mutlular. Şşt anne. Şşt gel. Şşt. Gel bakayım. Şşt. Hı. Işığı gören geliyor. Gel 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 gel. Gel bizimkiler bak. O sarıyı barındırmıyorlar işlerine. Yeni terk edildi o sarı. Bak gördün mü? Gel. Ya Allah aşkına hiç şunun hastalığı var mı? Bak Allah'ını seviyorsanız baba. <laughs> Oğlum niye kavga ediyorsun lan? He? Damızlık Birliği Başkanı. He? Ne oldu? He? Sayın Başkan. He? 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 Ne oldu? Bak. Niye? Hadi o da yazık, o da gelsin. Bir sarıyla arada kaldınız. Hep senin şeyin. <laughs> He. Bak. E ne yapacağız şimdi? He? Kızım sende de mi uyuz başladı? Ne? He? İşte gel de git. <laughs> Ve gidiyordu beni görünce. Gördün mü? He. Yapacak bir şey yok. Yani yedi sekiz kilometre gidecek. yedi sekiz kilometrede gelecek. Hatırladınız değil mi? Karda yollar kapalıydı ya. O anne. Dört, dört yavrusu burada, bir yavrusu okulda. Yani ilk terk edildiği yerde. Heh. Bak hele. Şuraya bir torba dökeyim de dımıştırır mısınız <laughs> mamayı? Bak. Yani şey, bunlar burada mutlu. Evet, dışarıdan atılınca mutlaka tepki veriyor ama alışıyorlar. Mesela hangisini söyleyeyim şimdi? O teriyerler vardı. Onlar da sevmiyorlardı. Alıştıra bak diye o kulübenin orada. Şimdi onları da seviyorlar. Heh. Bu siyahı sevmiyorlardı. Alışıyorlar. Evet ama işte bunun da patisinin biri yok. Heh. Heh, hadi gelin bakalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Buraya ben size mamalarını döktüm arkadaşlar da. Ben size yine yarım mama dökeyim buraya. Peşimden gelmeyin, olur mu? Hı. Gel. Neresi ot oraya dökelim.
Bak şundaki güzelliğe bak. Atıldığında buraya küçücüktü. Nasıl güzel oldu bakın. <laughs> Bu da çok sıkıştırıyorlar ama işte belli bir şeyden sonra arkadaş oluyorlar. Şu var bu yok mu yuva? He. He? O öndekini hiç görmedim ya. Ya gözümü güneş aldı. <laughs> Kardeşlerim de kardeşlerim, kardeşlerim. Orada.